Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Altus A L beş yüz kırk beş davlumbazımızın e, motorunun ön bölümüne karbon filtre takacağız. Bu karbon filtreler yani altı ayda bir değiştirilirse motorun iç kısmına yağ ve e, buharın ulaşmasını engelleyeceği için aspiratörümüzün çekiş gücü, emme gücüne de azalma da olmaz ve daha uzun ömürlü kullanabiliriz. E, karbon filtremiz şu şekilde çifti e, yirmi lirayla kırk lira arasında değişiyor fiyatı. Yani internetten aldık biz de. Bütün internet sitelerinde var. Bunu şu şekilde önce metal filtremizi söküyoruz. Ben bir tanesini taktım zaten. Diğerini de şimdi videosunu çekmek için onu bekletiyorum. Şimdi iç bölümü görürseniz bu kullanılıyor. Şimdi mesela motorun iç bölümü, normalde daha önceki aspiratörümüzde karbon filtre kullanmıyorduk. İç sarımlara falan tamamen yağ ulaşmıştı. Şimdi filtremizi elimize alıyoruz. Şimdi burada karbon filtremizin şurada geçme bölümleri var. Karşıda da aynı şekilde yer var. Karşıdaki bölümde tırnaklar burada. Tam görünüyor mu? O bizimdeki tırnağı bu bölüme getirip çevirdiğimizde bir yarım tur attırdığımızda filtre yerine takılıyor. Şimdi filtremizi aldık. Dediğim gibi buradaki tırnakları buradaki tırnakların boşluğuna getiriyoruz ve yarım tur çeviriyoruz. Şimdi hafif şöyle çevirdiğimizde zaten tam geçecek yeri bulursunuz. Şimdi yerine tam geldiğinde yarım tur çevirdiğimizde bu şekilde bırakıyoruz. Yapmamız gereken bu kadar. Metal filtresini yerine takıyoruz. Bunu ne kadar kısa aralıklarla değiştirirsek, bacalı olmasına rağmen aspiratörümüz yine de biz karbon filtre kullanıyoruz. Videolarımızı beğeniyorsanız destek amaçlı abone olabilirsiniz. Sormak istediklerinizi yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.